Ey Anadolu'm, güzel yurdum. Sen kederi kederimize, sevinci sevincimize, kaderi kaderimize benzeyen ölümsüz vatanımız. Ağrı'da dik başlı, güneyde Fırat akışlı, Toroslarda sümbül kokuşlu, Antalya'da dört mevsim yazlı, Erzurum'da 11 ay 29 gün kışlı güzel Türkiye'm. Yozgat'ta kömür gözlü, Isparta'da gül yüzlü Anadolu'm. Sen 1000 yıldır doğanımıza beşik, ölenimize mezar oldun. Bizler de beşikten mezara kadar sana sahip çıkacağız. Ey Cumhuriyetim! Günlerden bir gün, uzak değil, dün gibi yakın. Ne Fatih'le İstanbul, ne Süleyman'la Viyana önlerindeyiz. İstiklal Savaşı'nın zor günlerindeyiz. Bütün düşmanlarımız kıskıvrak yakalamış bizi. Sonra biri Dicle, biri Fırat, biri Sakarya. Anadolu'nun bağrında ayağa kalkmış üç kardeş ırmak. Aynı vatan, aynı bayrak. Bu savaşta üç nehrin bir düşmana akması dengeyi bozmuş. İşte bu akışın önderi Atatürk, meyvesi Cumhuriyettir. Bu akışı bilmeyenler ne bilsin? Bilenlere selam olsun. Ey Anadolu'm, güzel Türkiye'm. Bir gün bir Ferhat sendeki bir güzele sevdalandı. Bu sevda uğruna dağları deldi. Ey güzel yurdum, biz sendeki bir değil, bin bir güzelliğe sevdalıyız. Senin için dağları değil, çağları bile deleriz. Uğrunda bir değil, bin kere ölürüz. Ey Cumhuriyetim, günlerden bir gün, uzak değil, dün gibi yakın. Ne Fatih'le İstanbul, ne Süleyman'la Viyana önlerindeyiz. İstiklal Savaşı'nın zor günlerindeyiz. Düşman her yanı sarmış, elimiz kolumuz bağlanmış.
Sonra biri Yunus, biri Hacı Bektaş-ı Veli. Anadolu'nun aynı yöne bakan iki manalı gözü. Bu savaşta iki gözün bir hedefe bakması dengeyi bozmuş. İşte bu bakışın önderi Atatürk, hedefi Cumhuriyettir. Bu bakışı bilmeyenler ne bilsin? Bilenlere selam olsun. Ben bir öğretmenim. Anadolu'ya ve Cumhuriyet'e seslendim. İsterim ki öğrencilerim sevdalansın. Cumhuriyetimizin 98. yılı kutlu olsun.